Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Süleyman Hilmi Tunahan Hazretlerini tanıtmaya çalışacağım. Kur'an billuru Beka ırmaklarında yıkanan büyüklerden, iman kışlasında fazilet askeri olarak pırıldayan bir insan. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Silistre'de doğdu. Babası Fatih Sultan Muhammed Han aleyhi rahmeti vel gufran tarafından Tunahan unvanıyla şereflendirilmiş bir aile köküne bağlı. Yani soylu ve şerefli bir ailenin evladı. Hocazade Osman Efendi diye meşhur olmuştur. Osman Efendi tahsilini İstanbul'da tamamlayıp yine vatanı olan Silistre'ye dönmüş ve orada Satırlı Medresesi'nde yıllarca müderrislik yapmıştır. Osman Efendi takva sahibi bir insandı. Gönlü ilahi ürperişlerle titrer, dudakları hep Allah'ı zikrederdi. Sünnet-i seniyeyi kendisine rehber edinmişti. Bu güzel hallerinin ilahi mükafatını almakta gecikmeyecekti. Nasıl mı? Şöyle. Gençlik yıllarındaydı. Bir gece bir rüya gördü. Vücudundan bir parça kopup fezalara yükselmiş, sonra da orada yıldızlar gibi ışıklar saçmaya başlamıştı. Rüyanın etkisiyle derhal yatağından fırlamıştı. Kalbi göğsünü delip dışarı fırlayacakmış gibi çırpınıyordu. Başını eğip derin düşüncelere daldı. Sonunda yüzünde görülmemiş bir ışık parıldadı. Bu rüyanın kendi sulbünden dünyaya gelecek hayırlı bir evlada işaret olduğuna hükmetti. Silistre'ye döner dönmez iyi bir hanımla evlendi fakat iş bu kadarla da kalmıyordu ki. Dünyaya gelecek çocuklardan hangisinin rüyada gördüğü ışık olabileceğini takip etmesi de gerekiyordu. O da öyle yaptı. Can gözlerini açıp ışıklar saçan evladın tecellisini kolluyordu. Nihayet beklediği ışık zuhur edivermişti. Süleyman Efendi cihan denilen bu bahçeye geldi ve ömür nefeslerinin incilerini hayat denizinin derinliklerine döktü. Osman Efendi'nin şevk ve zevkine hudut yoktu. Artık gözler hep küçük Süleyman'ın üzerindeydi. Süleyman Efendi'nin tahsil devresi başladı. İlk tahsilini babasının müderris olduğu Satırlı Medresesi'nde yapıyordu. Henüz ilk sınıflardayken babasının kendisine karşı takındığı tavır aklını uçuracak gibi oluyordu. Her ne zaman huzurlarına girecek olsalar ihtiramla ayağa kalktığını ve kendisine yer gösterip "Süleyman'ım, efendi oğlum buyur" diyerek gönül gönül çağladıklarını görüyordu. Süleyman Efendi dallar üzerindeki çiçekler gibi kızarıyor, babasının bu haline taaccüp ediyordu. Derken İstanbul. Dersiam yetişmek üzere İstanbul'a gönderiliyordu. İstanbul'a geldi. Fatih Camii dersiamlarından Bafralı Ahmet Hamdi Efendi'nin ders halkasına girdi. Şimdi artık çalışma sırası ondaydı. Gecesini gündüzüne katıp ilim merdivenlerini tırmanmaya başladı. Yüksek zeka, çalışkanlık ve takvası ile hocasının gönlünü kazandı. İlim tahsili hususunda bir nefes olsun durmadan gayret kanadını çırpıyordu. Uzun kış gecelerinde uyku galebe çalmak isteyince Pencerelerini açıp bir tutam kar alıyordu. Avuçlarında tuttukları bir parça kar damla damla eriyor. Bunun neticesi de gözlerine ve gönlüne uyanıklık hali geliyordu. Yüce ve kerim olan Allah, çalışan hele ilim yolunda bu türlü çilelere katlanan mahrum eder miydi? Süleyman Efendi'yi de mahrum etmedi. Süleyman Efendi, bilahare Süleymaniye Camii medreselerinde Medresetül Muhassisi'nin tefsir ve hadis kısmına girdi ve oradan da birincilikle mezun oldu. Değerli dostlarım, Süleyman Efendi artık ilmin tadını almıştı. Ömür teknesini irfan denizlerinde yüzdürmek, kurtuluş sahiline varmak istiyordu. Yeni bir şevk ile bir başka imtihana girdi. Bugünkü hukuk fakültesinin İslami şekli olan Medresetül Kuzat'ın giriş imtihanlarında birincilikle kazandı. Bütün benliğini saran sevinç ve heyecan kasırgasıyla babasına bu haberi uçurdu. Ne var ki babasından gelen telgraf bir başka ufuklara kapı açıyordu. Süleyman, ben seni cehenneme atmak için İstanbul'a göndermedim. Süleyman Efendi yıldırımdan bir gülle yemiş gibi sarsıldı ve ufkuna kanat açtı. Babaları bu telgraf ile kendisine Nebiler Nebisi'nin bir mübarek hadisini hatırlatıyordu. Üç kadıdan ikisi cehennemde, birisi cennettedir. Süleyman Efendi'nin niyeti de kadı olmak değildi. Ancak devrinin bütün zahiri din ilimlerinde kemal bulmaktı. Babasına bu fikrini de bildirdi ve yine Medresetül Kuzat'tan mezun oldu. Süleyman Efendi'nin en büyük hususiyetlerinden biri de şüphesiz ki Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'e ettiği hizmetlerdir. Allah, Allah demenin bile yasak edildiği o karanlık günlerde bu işi başarabilmek için insanda Uhud Dağı gibi bir yürek olması gerek. Büyük insanların çileleri de büyük olur. Süleyman Efendi de pek çok ezalar ve cefalar çekmiştir. Süleyman Efendi bin dokuz yüz otuz dokuz yılında tevkif edildi. Evinden alınıp birinci şubenin tabutluklarına tıkıldı. İş bu kadarcık mı? Hayır. Türlü polis işkenceleri ve türlü çileler. Sonunda beraat. Aradan dört beş yıl sonra ikinci bir takip ve yine birinci şube tabutlukları. Yine işkencenin türlü çeşidi. Bir din alimine reva görülen bu zulüm taşları bile eritecek şiddette. Eritici, yakıcı, kül edici ve insanı bitirici, ölüm teri döktürücü çileler. Arkasından hafif bir ümit ışığı, şimdi devir güya demokratların devridir. Ne var ki ip yine başkalarının elindedir. Hem de Halk Partisi'ni mumla aratacak kadar siyah bir kanat. Bu siyah kanat nerede bir dini kıpırdanış ve uyanış görse hemen orasını budayan bir tırpan vazifesi görüyordu. Tam şu mısralara uygun tipler. Nedir Allah'ım nedir? Bal mumundan adamlar. Dini bir ışık görse erir ve yere damlar. Dini vecd karşısında eriyen ve yere damlayan adamlar eliyle Süleyman Efendi yine zindanı boyladı. Hem de bu defa ta Kütahya'ya götürülerek orada da nasibine düşen çileyi nasipsizler elinden çekecekti. Süleyman Efendi ve yakınları bu zindana tıkıldı. Birbirleriyle düşüp kalkmamaları için de ayrı koğuşlarda ve Tek tek hırsızlar, katiller, caniler, ırz düşmanları arasına konuldular. Kanlı pençeler bu din mazlumlarının yakasındaydı. Onlara daha ne türlü eza edebileceklerinin hesabını yapıyorlar. Fakat bilmedikleri bir başka hesap daha vardı. O da Allah'ın mazlumlar hakkındaki lütfu. Süleyman Efendi ve yakınları mahkeme huzuruna götürülüyordu. Ama nasıl götürüş? Teker teker ve çifter çifter kelepçelenerek en korkunç canilere mahsus bir muameleye tabi tutulmuşlardı. Mahkemenin de kendileri gibi zalimane hareket edeceğini zannediyorlardı. Yüzleri ışığa düşman geceler gibi siyah ve korkunçtu. Mazlumlar sürüklene sürüklene adalet huzuruna çıkarıldı. Din vecdinden ürkenlerin kan davası gözleri şimdi hakimlerin üstündeydi. Savcı elinde bir tomar kağıt tutarak mazlumları işaret etti. Bu insanlar tamamıyla masumdur. Hemen salıverilmelerini ve tahliye edilmelerini istiyorum. Mahkeme heyeti de savcının fikirlerine canla başla katıldı ve masumlar serbest bırakıldı. Demokrat Parti idaresinin siyah kanadına zıt olarak tecelli eden bu adalet, Süleyman Efendi'nin büsbütün kıskaç içine alınmasına ve etrafındaki çemberin daralmasına sebep oldu. Değerli dostlarım, polisin zehirli nefesi her an ensesindeydi. Böyleyken, evet böyleyken o hiçbir zalimden yılmadı ve Kur'an caddesinde ömür arabasını son nefesine kadar sürdü. Ona son nefesinde bile rahat huzur vermediler. Takvimler on altı Eylül bin dokuz yüz elli dokuzu gösteriyordu. Kendilerine beka aleminin kapıları açılmıştı. Her fani gibi o da ölüm okuna hedef olmuştu. Zaten her canlı ölümü tadacaktı. Ebedi bir hayat ölüm köprüsünden sonra başlıyordu. Fakat beklenmedik ve umulmadık bir hadise Süleyman Efendi'nin son uykusuna dalmasıyla başlayacaktı. Şöyle ki, Süleyman Efendi'nin Fatih Camii haziresine defnedilmesi için zamanın hükümetinden izin bile alınmıştı. Ne var ki tezatlar hükümetinin siyah kanadı ışığa düşman gece gibi perdesini indiriverdi. Olmaz diyordu, katiyen olmaz. Herkes fezadan yere düşüp çakılmışçasına şaşkınlık girdabındaydı. Ne oluyor diye sormak fırsatını bile bulamıyorlardı. O kadar ki hükümetin dahiliye vekili emrindeki polislere şu talimat verivermişti. Karacaahmet mezarlığında bir çukur açtırınız ve onu oraya gömdürünüz. Haydi marş marş. Bir din aliminin ölüsünü esir etmek gayretini gösteren bu zihniyete karşı polis ne yapabilirdi ki? O aldığı emri yerine getirmek mecburiyetindeydi. Çünkü bakanın şakası yoktu. Emir üstüne emir veriyordu. Kimsenin gözyaşına aldırmayın, o polisin açtığı çukura gömülecektir. Dahiliye vekilinin bu insaf bilmez tutumu polislerin bile aklını uçuracak gibi oldu. Süleyman Efendi'nin tabutu eller üzerinde, yollar yığın yığın insan, Üsküdar'ın Altunizade semtinden aşağıya akan insan seli, yüzlerde ıstırap çizgileri, gözlerde damla damla yaş. O da ne? İnsan selinin önünde bir polis müfrezesi, eller silahların kabzasını kavramış.
Hayret ve dehşet saçan bir manzara. Ekibin başındaki komiserin gökleri inleten sesi. Durunuz, bundan ilerisine izin yok. Kulakları tırmalayan ve yüreklere mızrak gibi saplanan bu ses üzerine insan seli durdu. Süleyman Efendi'nin naaşı da eller üstünde birkaç kişi ileri atıldı ve dedi. Ne var? Niçin bizi yolumuzdan alıkoyuyorsunuz? Komiser cevap verdi. İstanbul Emniyet Müdürü'nün emriyle geldik. Cenazeyi Karacaahmet Mezarlığı'nda hazırlattığımız yere defnedeceksiniz. Karşıya geçilmeyecek. Nasıl, nasıl? Tıpkı dediğim gibi karşıya geçmeye izin yok. Kendi yurdumuzda hür değil miyiz? Cenazemizi istediğimiz yere gömemez miyiz? Ben bu itirazlara muhatap değilim. Sadece amirimden aldığım emri bildiriyorum. Cenazeyi Karacaahmet'e sevk etmekle mükellefim. Bu sözler karşısında herkes ama herkes donup kaldı. İş bu kadarla kalsa yine iyi. Öbür taraftan İstanbul Emniyet Müdürü bizzat Üsküdar'a kadar gelerek iskelede cenazeyi almak üzere bekleyen deniz motorunun halatlarını kendi elleriyle çözdü, İstimbot'a başını alıp derhal rıhtımdan uzaklaşmasını ihtar etti. Sebebini sormak isteyenler olunca da avaz avaz bağırarak rıhtımı velveleye verdi. Olmaz, polisin açtığı çukura gömülecektir. Başka tarafa götürülemez. Cenaze sahipleri çaresiz boyunlarını büktüler. Böyle bir acı günde hadise çıkmasını istemediklerinden zulme baş eğdiler. Din alimi Silistreli Süleyman Efendi son uykusunu bundan böyle Karacaahmet kabristanında uyuyacaktı. Tabut yine eller üstünde oraya götürüldü ve açılan kabir kapısından içeri bırakıldı. Toprak ana sıcak kucağını bu has evladına orada açmıştı. Mahşer sabahına kadar sürecek yeni bir hayatın perdeleri Süleyman Efendi'nin üzerine iniverdi. Büyük bir din alimine bu zulmü reva gören o günün dahiliye vekilinin akıbeti ne olmuştur? Bunu da idrak sahiplerine bırakıyoruz. Süleyman Efendi, Allah demenin bile yasak olduğu devirlerde Allah'ın kitabını bir meşale olarak tutmuş, Kur'an'a gönül verenleri bu manevi gıdadan mahrum etmemiştir. İman tarlasına hakikat çekirdekleri atmış, büyük bir manevi ziraatin muazzam mahsullerini cihan harmanına sermiştir. Çarpık ağızların cehalet homurtuları onu Kur'an'a hizmetten alıkoyamamıştır. Kur'an küfrün başına semavi bir kılıç olarak inmiştir. Hangi zalimin gücü yeter ki hakkın nurunu söndürebilsin? Süleyman Efendi'nin diğer bir yönü de manevi sultanlar kervanına katılmasıdır. Onun manevi dudağına hangi hakikat salkımlarının değdirildiğini de ancak erbabı bilir. Aşk denizine dalıp inciler elde etmek istiyorsanız, inci gibi kıymetli insanların eteğine tutununuz. Bu mevzu şu mısralarla noktalamak yerinde olacaktır. Istırap pençeleri can damarımı sıkar, Eyvah ki Müslümanı yine Müslüman yıkar. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayırlı eylesin. Zalim olmaktan, zulme taraftar olmaktan, mazlum ve masum insanlara zulmetmekten, zulme taraftar olmaktan Rabbim bütün dinleyicilerimizi, sevdiklerimizi, dostlarımızı muhafaza eylesin. Bizleri mahşerde, Cennetül Firdevs'te, Cennetül Adın'da, sevgili peygamberimize ve peygamberlere, Allah dostlarına ve Süleyman Efendi Hazretlerine komşu eylesin. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.